Kaan Oynuyor'un yeni bölümüyle karşınızdayım. 2 kişilik 5 tane oyunumuz var. Bunlara dövüşle denebilir. İlk oyunumuz Wrestling Funny. <laughs> Yanında da Online Kafa CFR var. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk.
Evet, ilk oyunumuz Wrestling Funny. <laughs> Başka öbür kanalımda da tanıtmıştım böyle oyunları. Ama evet, öbür kanal çalındı. Gavad'ın biri çaldı. Evet, başlıyoruz. Kırmızı olan ben. Mavi olan ise Online Kafa Topu CFR. Heh, aha ben bastım böyle. Bokum gibi sesleri var. Dinlemeseniz de olur. Bu oyun Google Play'de var ama iOS'ta olduğunu bilmiyorum. Google Play'de ne yazarsanız gelir. İki kişilik dövüş oyunları yazarsanız gelir.
Sanırım iOS'ta da var.
Evet.
Var var.
Evet, tamam, evet. Var, evet. Bu oyun 3.6 aldı.
Neyse bitirek artık.
Evet, bu bir daha bitsin. İkinci. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İkinci oyunumuz el vurma oyunu. Bu bayağı tanınmış bir oyun herhalde. Google Play ve iOS'ta var. İstediğiniz gibi indirirsiniz elinizi ama tamam. Geçmeyelim oralara. Evet. Ve tesbihli bir hocamız var burada. Evet, sesi de bokum gibi. Burada el seçebiliyoruz. Ben şunu seçmek istiyorum.
Canavar o.
Sen canavar mı hocam? <laughs> Telefon buga geldi amına. Dur abi. Doğru. Tamam, hazır oldu. Amına.
Aa.
Evet, burada da 3 kişilik <laughs> yerler var. Korkak tavuk anlamına geliyor herhalde. Ben anlamadım.
Üçünü doldurunca serbest vuruş oluyor.
Evet, bu sefer eli tutuyor. Evet, sizin için bir serbest vuruş yaptıralım.
Serbest vuruş arkadaş.
Evet, el kilitleniyor.
Kaçamıyorsunuz zaten. Şah diye vuruyor.
Evet, şu an evimizde de Minecraft Gaming var. Bu oyunu da burada sonlandıralım. Üçüncü oyunumuza devam ediyoruz. Üçüncü oyunumuza devam ediyoruz. Üçüncü oyun Darken Wrestlers. Bu da dövüş oyunu. Zaten dövüş oyunuydu. Bunda da böyle boks ringinde mal mal vuruşuyoruz birbirimizle. Bu ne English diye tabii. Bizim Rusçamız yok. Tövbe.
<laughs> Telefona şartı
<laughs> Telefon buga geldi beyler.
Burada evet tanıtım yapıyor karakter.
Tanıtım yapıyor işte. Ben ne bırak yapsın istediğini.
Ha, hadi, hadi yaptın hadi. Ne olacaksa. Evet, start game diyelim. 2 player diyelim. Evet şimdi oyunu bir kere daha oynamıştık ama hiç hatırlamıyoruz. Ananın adamın kolları koptu MK.
Lan ne oldu buna?
Hemen gidelim.
Ha şöyle şöyle.
Aha.
Aa göt. Beraber.
Ha, yere düşen herhalde. Evet.
Mavi benim. Yani.
Evet, evet. Yere düşen yeniliyor.
O do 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 kalkan ana.
Oo, Emre beni kaldırdı. <laughs> Aha, Emre'yi yatırdım.
Oğlum hep beraber bitiyor lan. Ya buraya lan.
Evet, yukarıda canlarımız var. Kırmızı olan benim, mavi olan ise ondan kapıda CFR.
Emre değil sadece.
Yani Emre.
As. Oğlum bu ne lan hep beraber.
Ya bu oyunumuz da burada bitsin. Ve dördüncü oyunla sizlerleyiz.
O bu oyun
Dördüncü oyunla karşınızdayız. Şimdi UFB 2. Açılımını bilmiyorum. Android ve iOS'ta olduğunu düşünüyorum. Güzel oyun aslında. Böyle kafes dövüşü mafes dövüşü yap. Kafesten kafese zıplıyor. Güzel. Evet şu an böyle iki kişi de girdim. Aha ben bu zenci olacağım.
ben de sarışın oldum.
Hayda.
Brotovski. O ne lan?
Evet. Şimdi bu oyun <laughs> öğreteyim. Buradan basılı tutuyorsun. Kendimizi yere tutmaya çalışıyoruz. Yani nasıl deyip dur, Ready'de. Bası Ready'ye şurada bak. Hold jump var, gördün mü? Basılı tutuyorsun. Böyle oluyor.
Ha.
Evet, birbirimizi tutamazsak bir şey olmuyor. Aha. Evet. Emre yani yeni oynadığı için yenemiyordu. Onu biliyorum.
Ben kendimi mavi <laughs> zannediyorum la.
Emre kendi butonun bile kırmızı. Sen nasıl mavi zannediyorsun?
Ah.
Heh, Emre işte budur.
Ana.
Yerde sekice de bir bok olmuyor. Evet. Hop.
Bu ne la?
Hop Emre. Böyle de üst üste gelince kim ilk önce atlarsa oluyor. Evet, bu oyunumuz da burada biter. 5. oyuna karşınızdayız. Son oyunumuzda karşınızdayız. Stickman Warriors 4.4 almıştı. Google Play ve iOS'ta var. İstediğiniz kadar indirin, dövüşün. Bunun nasıl desem hikaye modu gibi bir şey var. Böyle adamlar geliyor. Kılıç mılıç veriyorlar. Ben de vardı bu oyun. Bitirdiydim. Sıkıldım. Geri yükledim. Aha 2 player. Continue diyelim. Ve başlayalım. Evet. Ok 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 ok.
Ha. Start.
Start. Yeşil olan benim, mavi olan Emre.
Yeşil mavi mi var la burada?
Görmüyor musun? Butonun bile renginde.
Hangisiyim la ben?
<laughs> Mavi mavi.
Oğlum oynamayı.
Butonun rengine bak. Butonun rengine bak.
<laughs>
Vaa, bu ne saçma.
Evet, böyle saçma oyunlar var.
Oğlum niye, bunun amacı ne?
Ama oynamayı bilmiyorum. Aha. Amacı adamı öldürebilmek. Çöp adamla next level diyelim. Bir bölüm daha çekelim. Ve videomuzu sonlandıralım. Like atmayı unutmayın lütfen. Like atarsanız sevinirim yani. Aha. Şarkılar da var biliyor musun? Demir Yumruk'taki şarkılar çalıyor.
Ana ben kendimi yeşil zannediyorum 2 saattir. Vaa.
Aha aha. Adamın kafayı. Aha.
<laughs>
<laughs> Evet, bu oyunumuzu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın.
Olmayın.
Görüşmek üzere.